Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallar Heyeti Başkanı Binali Yıldırım İstanbul'da teşkilatın Genel Sekreteri Ömüraliyev'i ziyaret etti. Yıldırım, Türk dünyasından liderlerin deprem felaketi sonrası dayanışma için bir araya geleceğini söyledi.
Türk Devletleri Teşkilatımızın kıymeti ve önemi bu felaket günlerinde bir kez daha ortaya çıktı. Türkiye'mize dayanışmayı hedefleyen bir liderler zirvesi gerçekleşecek. Ee, bir anlamda Türkiye'nin bu zor günlerinde dayanışma amacını taşıyor bu toplantı.
Türk dünyası Perşembe günü Ankara'da olağanüstü zirvede buluşacak. Liderler deprem sonrası Türkiye ile dayanışma için bir araya gelecek.
Burada bir kez daha beş asıl üç gözlemci üyeden oluşan Türk Devletleri Teşkilatı aralarındaki dayanışmayı, birliği, kardeşliği bütün dünyaya ilan etmiş olacaklar.
Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallar Heyeti Başkanı Binali Yıldırım, Teşkilatın Genel Sekreteri Kubanychbek Ömüraliyev'i İstanbul'da ziyaret etti. Yıldırım, birlik ve beraberliğin önemine vurgu yaptı.
Türk Devletleri Teşkilatı Aksakal ekibi olarak teşkilatımızın gelişmesi, daha kapsayıcı olması, sadece devletten devlete ilişkilerde değil, e, halklar arasındaki ilişkileri de e, teşkilatın gücüne güç katacak şekilde arttırması için e, teşkilatımıza, genel sekreterliğe e, destek olmaya devam edeceğiz.